Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım, kanalıma ve yayınıma hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Evet, bugün hafta sonu ben çayımı aldım. Sizlerle şöyle hafiften dertleşelim dedik arkadaşlar. Zaten izlenme sayısından da belli oluyor arkadaşlar. Artık insanların, yatırımcıların borsaya olan inancı kalmamış. Bazen bana gelen tuhaf tuhaf eleştiriler de oluyor. İşte sen nasıl tecrübeli hocasın veya sen daha önceki krizleri gördün mü? Şimdi daha önceki krizleri tabii ki gördük arkadaşlar. Daha önceki krizler sert oluyordu. Ciddi tokat diyorduk. Elimizdeki sermayenin yarısını kaybediyorduk. Hem de böyle 15 gün içerisinde, bir ay içerisinde mesela bugün 5 milyon yatırsanız direkt 2,5 milyon olduğunu düşünün. 5 ay veya 6 ay 2,5, 3, 3, 2,750, 2,5, 3, 2,800 duruyorsunuz. Ondan sonra bir anda piyasa bir toparlanıyor. Elinizdeki para 10 milyon, 15 milyon olduğunu düşünün. En büyük kriz buydu. Mortgage krizi. En büyük krizi buydu. Fakat şimdi piyasalarda bir kriz mi var? Bir kriz yok mu? Kriz varsa adı nedir? Bir de o zaman paranın taşıma maliyeti düşük. Bakın paranın taşıma maliyeti yıllık %5. Şimdi aldığımız hisseler pek çoğu %50 düştü. BIST 30 bile %40, %45 düştü. Mortgage krizi gibi. Artı %45 tepeden düşmesine rağmen 7 aydır %50 politika faiziyle küçük yatırımcıya taşıtıyorlar arkadaşlar. Küçük yatırımcıya taşıtıyorlar. Efendim Finans Sohbet hep boğaymış da hep şöyle. Hayır efendim, hep boğa olduğum falan yok benim. Ben borsayı gerektiğinde sat dediğimde olmuştur. Peki niye sat demedik %50 politika faizi olduğunda? Çünkü arkadaşlar Amerika olsa biz millet gider Mersin'e, biz gideriz tersine yaptık yani. Bizim aslında faiz arttırmamız gereken yerde, bakın hatırlayın o dönemleri, Naci Ağbal vardı. 17 idi politika faizi, 19 yaptı politika faizini. Vay efendim bu operasyonu kime çektiniz, siz miydiniz, bu muydunuz, vıttır zırttır, yok işte sen AK Partili misin, CHP'li misin? Arkadaş ben siyasete girmeyen, gerektiğinde iyi işler yaptığı zaman ekonomi alanında diyorum veya finans alanında bunu takdir etmesini bilen, kötü işler yaptığında da gerektiğinde mevcut hükümeti almış olduğu para ve maliye politikaları doğrultusunda eleştirmesini de bilen birisiyim.
Bakın bunu açıkça söylüyorum ben size. O zaman dedik ki arkadaş Amerika faiz arttırıyor. Sen ne yapıyorsun? Hayır biz faiz indireceğiz. Nasıl indireceksin? Naci Ağbal görevden alındı. Pat %19 olan politika faizi %8 indi. O zaman dedik ki biz, bak şu örneği verdiğimi çok iyi hatırlıyorum ben. Arkadaş Amerika makinisttir. Sen bir vagonsun. Benim eski takipçilerim bunu bilirler. Eğer makinist gaz açıyorsa sen de gaz açman lazım vagon olarak. Yani Amerika faiz arttırıyorsa senin de faiz arttırman lazım. Eğer makinist frene basıyorsa, yani faiz indiriyorsa senin de indirmen lazım. Amerika ile eşgüdümlü hareket etmen lazım. Amerika faiz arttırırken biz 19 olan politika faizini %8'e indirdik. Saçma sapan bir şey. Hepimiz akıl vermeye kalktık. <clears throat> Yok işte böyle ekonomi mi olur, böyle bir şey olsa Nobel Barış Ödülü alınır filan. Ya arkadaş bunu geç anladık. Ne anladık? Ha, hükümet bunu Türkiye'nin ödeme dengelerini düzeltmek için kontrollü bir devalüasyon içerisinde olduğumuzu anladık. Neyi anladık? Israrla politika faizini %8'e indirmesini. Belki bunu Merkez Bankası Başkanı'na bile söylemişler. Sanırım Murat Uysal da o zaman Merkez Bankası Başkanı. Ve Sayın Cumhurbaşkanı dedi ki ya birisini getirdik dedi oraya başkan olarak dedi. Söz dinlemiyor dedi. Söz dinlemiyor, görevden aldık dedi. Biz de dedik ki o zaman yanlış. Yanlış yanlış ama demek ki içeride ödeme dengesini düzeltebilmek için kontrollü bir devalüasyon içerisinde olduğumuzu, bunu da defaatle söyledim. Peki buna rağmen %50 politika faizi artarken Amerika'da faiz indirim süreci başladı. Amerika ile biz tersine işler yaptık. Yani Amerika, ben artık %8, %9'lara kadar çıktık sanırım enflasyon Amerika'da. Bu noktadan sonra enflasyon geriye düşmeye başladığında bize de ki Amerika faiz indirim sürecine geldi. Amerika'da enflasyon %9'lardan %2.60'lara kadar, %2.4'lere kadar indirdiler. 2. Biz de dedik ki arkadaş Amerika'daki faiz indirim süreci Türkiye'deki faiz arttırım sürecini döver. Şunu anlatmak istiyorum. Yani Amerika, ikisi aynı anda denk geldi. Ben evet 20 yıldır bu piyasanın içerisindeyim ama Amerika'nın dikine dikine, Amerika'nın tersine tersine bir para ve maliye politikası yaptığımızı ben hatırlamıyorum. Bu da benim için bir ilk oldu. Acaba içerideki %50 politika faizi mi önemli yoksa Amerika'nın faiz indirim süreci mi? Amerika'nın bilançosu 13 trilyon dolar ya. Faiz indirim süreci. Sen nesin ki? Dünya ekonomisinin %1'ini bile hükmetmiyorsun. %1'i bile değilsin. Sen faiz arttırsan ne olur, indirsen ne olur? Biz de bunu düşündük. Peki ne zaman %50 oldu politika faizi? Mart ayında oldu. Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz. Biz bakın Mart'ta arttık. Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz. 4 ay boyunca biz ralliye gittik. Ondan sonra tınk jeton düştü. Efendim ne oldu? Faiz indirim süreci, faiz arttırım süreci. Türkiye'de faizler %50. Ulan oğlum bu 4 ay önceydi. Yok abi şimdi oldu.
Ne oldu? Ondan sonra piyasa düşmeye başladı. Peki dedik ki arkadaşlar faiz, Amerika'daki faiz indirim süreci daha önemlidir. Global daha önemlidir. Ve ondan sonra ne oldu arkadaşlar? Yani bahtsız bedevi çölde kutup ayısı yakalar denir ya. 2024'te o kadar saçma sapan işler üst üste geldi ki globalde. Sonra ne oldu? İşte İmamoğlu olayı oldu mesela. İmamoğlu. Ya İmamoğlu'nun hakkında soruşturma açılacağı, İmamoğlu'nun açılan soruşturma sonucu tutuklanabileceği kimin aklına gelir ya? Ben yani oturup Eylül ayında veya Ekim ayında ya bu tek Cumhurbaşkanı adayı var, bunu da alırlar tutuklarlar. Ben nereden bileyim bunu ya? Tepe taklak piyasa tabii orada da bir aşağı indi. Ondan sonra Trump. Trump'a bakın hiç kimse yalan söylemesin. Hiç kimse. O Twitter sohbet odalarına çıkıyorlar. Böyle YouTube videolarına falan çıkıyorlar. Hepsi şimdi ahkam kesiyor. Hepsi ahkam kesiyor. Ulan hepiniz siz diyordunuz ki Trump gelirse bu iş adı. Ben de öyle diyordum. Trump piyasa dostu adamdır. Biden işte solcudur, sosyalisttir, halkçıdır, bilmem nedir falan. Biden'dan bunlar işte olmaz demokratlarla dedik. Cumhuriyetçiler daha böyle finansal piyasaları destekler dedik. Ya Trump geldi, içinden cin çıktı. Altını üstüne getirdi piyasanın. Ya biz ne dedik arkadaşlar? Biz doğruları anlatmaya devam ettik. Arkadaş tamam bu böyle oldu. Gümrük vergileri geldi. Gümrük tarifeleri geldi. Piyasa tam toparlanırken. Dedik ki ondan sonra tekrar bir daha global. Zaten bizim Borsa İstanbul, yani Antarktika'daki penguen grip olsa bizim Borsa İstanbul düşüyor. Senin işine yarasa bile. Ama arkadaş diyoruz ki biz bu tarifeler senin işine yarar. Senin işine yarar. Çin'e %125 koymuş. Çin Amerika'ya %125 koymuş. Kanada'ya %25 koymuş. Meksika'ya %30 koymuş. Bilmem nereye, Rusya'ya bilmem kaç koymuş. Avrupa'ya bilmem kaç koymuş adam. Sana hiçbir şey ellememiş. Ya bu adam alacak mı ürünü alacak. Tuvalet kağıdından, tekstilinden, demirinden, çeliğinden, camına kadar, otomotivine kadar her şeyini alacak mı alacak? %124 gümrük vergisi olan bir yerden mi alınır, %10 gümrük vergisi olan bir yerden mi? Arkadaşlar çok açık bir şekilde bu bizim işimize yarar dedik. Efendim her şey bizim işimize yarıyor da biz de tepe taklak gidiyoruz, tepe taklak. Çünkü borsanın işleyiş mekanizmasında piyasalar çok sığ. Yani diyorsun ki arkadaş adam mesela diyelim ki bir tuvalet kağıdı markası. Adam 1 liraya tuvalet kağıdı çıkartmış. 10 liraya tuvalet kağıdı çıkaran marka batar arkadaşlar diyorsun. Ulan inadına piyasa 10 liraya mal eden şirketin hissesini tavan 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 götürüyor. Senin dediğini mahcup ediyor. Diyeceksin ki bu 1 liraya tuvalet kağıdı üretiyor, o 10 liraya tuvalet kağıdı üretiyor. 10 liraya olan tuvalet kağıdı daha iyidir. Onu alın. O şirketin hissesinden. Ulan 10 liraya imal eden tuvalet kağıdı şirket hissesi nasıl bilir? Mesela BYD.
BYD gibi. Mesela adam alır Tofaş hissesini tepe tepe götürebilir de o %10, %10. Bunun gibi ne söylerseniz sizin tersini yapıyor, psikolojinizi bozuyor. Sizin burada yorum yapabileceği kabiliyetinizi de kısıtlıyor. Ve alta gelen eleştiriler bizleri de demoralize ediyor. Ha siz istediğinize inanabilirsiniz. İstediğinize inanın. Ancak ben şunu her zaman için inanıyorum arkadaşlar. Borsa bir evlat gibidir. Yani ne kadar kötü de olsa, ne kadar yaramaz da olsa, ne kadar da böyle zıpır da olsa her zaman için en iyisini ister ve en iyisini yaparsınız. Borsadan yani evladınızdan vazgeçemediğiniz gibi borsadan da vazgeçemezsiniz. Ben geçemem. O yüzden arkadaşlar bu eleştirilere cevap vermek istedim. Sürçülisan ettiysek affola. Hepinize iyi hafta sonları.